Hazır sosa bakabilirsin. Arkadaşlar bunlar niye burada hala bu tabaklar? Müşteri gelip kendi mi alacak bunları? Murat koy artık, tavuğu pişmiş bu.
Tamamdır.
Arkadaşlar fırındaki yemek hazır, bir ilgilensin. Şunu karıştır, devam et.
Yeni masa geldi. Bunlar dün de gelmişti.
İyi, hoş gelmişler.
İşte sorun tam da bu. Pek hoş bulamayacaklar.
Cansu, bak ne vaktim var ne sabrım. Nedir sorun?
Şimdi dün şefin spesiyelini yemişlerdi. Çok beğenmişlerdi. Bugün de aynısını istiyorlar.
Şef yok. O yüzden spesyal de yok deseydin.
Ama kalabalıklar, büyük masa şimdi öyle denir mi?
O da doğru ya. Neymiş sevgili şefimizin spesiyali?
Meksika usulü bonfileli spagetti.
Türk mutfağı neyine yetmiyormuş acaba beyefendinin? Nasıl yapılıyormuş bu yemek?
Tamam şöyle yapalım. Kalmadı derim ben. De o da olmaz. Buldum. Şef rahatsızlandı. O yüzden de erkenden çıkmak zorunda kaldı diyeyim. Tamam öyle söyleyeyim ben.
Cansu, sen masaya git söyle siparişiniz birazdan geliyor de. Ben yapacağım o yemeği. Ha Cansu, önden zeytinyağıyla bizim özel ekmeklerden var ya, onlardan ikram et.
Tamam. 8 numaranın siparişleri hazır mı?
Hazır Cansu, götürebilirsin.
Yalnız maydanozla değil kuru fesleğenle süslemiştir Sinan şefim onları.
Sen böyle götür Cansu.
Aa, ama parmesan da koyulmamış bunlara. Dün Sinan şefim böyle üstüne biraz da böyle...
Sinan şefin burada olmadığına göre. Şimdi çık mutfağımdan. Sinan dönene kadar da gelme. Bunları da götür.
Alo.
Barış ne olur kusura bakma. O kadar yoğundum ki. Telefonum da sessizdeydi. Yani bir kere bile elime alamadım.
Pelin, kardeşim kaza geçirmiş. Ben şu an hastaneye doğru gidiyorum.
Ne? Ne kazası? Hangi hastanede peki?
Maslak'taki hastanedelermiş.
Tamam, ben hemen geliyorum. Orada buluşuruz, tamam mı?
Tamam.
Ne olmuş Pelin Hanım?
Cansu benim hemen çıkmam lazım. Sen bir yolunu bulup Sinan'a ulaş ya da olmadı Bülent'e. Yani bir şekilde halledin.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.